Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars videosu birlikte karşınızdayım yine. Arkadaşlar öncelikle e, hayırlı Ramazanlar, Allah oruç tutan e, herkesin orucunu kabul etsin inşallah. Arkadaşlar bugünkü videomuzda şöyle, ben e, gördüğünüz gibi beş yüz seksen kupalı hesaba geçtim ve kutu açılımı yapacağız arkadaşlar bugün. Şöyle gördüğünüz üzere bir tane savaş kutumuz var şimdilik. Ee, şuradaki binlik görevi yapacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra kutu açılımına geçeceğiz. Ee, inşallah karakter çıkar ama bence çıkar ya. Zaten az kupalı da az karakterde ee, yani çıkar. Umarım. Abi şunu El Primo'yu alalım. Ya bunlar bot zaten. Gerçek oyuncu değil sanırım. Bakın şöyle vuruyoruz. Bitti. Abi o knockout da çok iyiymiş ha, gerçekten knockout haritası da yani iyiymiş. Abi çok kolay bu maçı da alırız. Ben arkadaşlar görevi bitirdikten sonra hemen video açacağım. Ee, lütfen kanala e, abone olup videoyu ilk, ilk başta like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hadi ben şu görevleri bitireyim. Bakalım kaç kutumuz gelmiş arkadaşlar. yirmi üç kupa, dört yüz on jeton. Şu an dört tane kutumuz var. Yani üç tane var. Şuradaki elması alalım bari. Hadi o zaman devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda Barley'nin görevini de bitirdim. Bakalım ne kadar gelmiş. Abi kırk kupa, beş yüz. Gördüğünüz üzere şuradan altını alalım. Abi şöyle kutu var. dört tane kutumuz var. Hadi o zaman devam edelim, pes etmek yok. Evet arkadaşlar şu anda dört maç daha kazanırsak e, binlik görev de bitiyor. Hadi o zaman devam. Evet arkadaşlar zafer aldık. Son bir maç kaldı. Ee, hadi bakalım son. Evet arkadaşlar şu an son maçı sizlerle birlikte yapmak istedim. Abi şöyle bitireceğiz bu işi. Bitiyor hadi hadi. Ve işte bu bitti. Binlik görevi de bitirdik. Açalım şimdi kutuları. Bak kupa yolunda da bir tane bir kutu var. Bin kutu. Aa, mega, aa, mega oldu. Abi şu kadarını açsak zaten çıkar bence. Açmaya başlayalım. İlk başta şuraya e, ne yazalım? Şuraya Joker yazalım.
Joker. Ya Landy mi yazsak? Ee, Landy yazalım. Açalım. Başta şuradakini açalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi çıkmadı. Savaş kutusu çıkmadı. Büyük kutu çıkmadı. Savaş kutusu hadi. Çıkmadı ya savaş kutusu. Ama neyse. Hadi. Ya çıkmadı. Oha la. Çıkmadı. Aa. Ana çıkmadı arkadaşlar, bu ne? O ne oğlum? Nasıl ama ya? O zaman arkadaşlar şuradaki e, görevleri de yapayım. Yapmaya çalışacağım. Abi şu iki e, büyük kutuyu da mega kutuyu da açsa e, açarsak bence bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, son maç. <clears throat> Son maçı sizler. Aa şu bitti. Aslında bununla gelir. on altı kupa iki yüz yetmiş. Tamam. Mega kutuyu da şimdi son maçla alalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar videoya like atıp kanalda abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz gerçekten. Ee, yorum da yapın. Hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorumların altında bildirin arkadaşlar. Bazen kapalı olabiliyor yorumlar. Ben açıyorum ama sonra tekrar kapalı oluyor. Neden bir fikrim yok. Ee, aa öldük lan. Aa işte bu. Abi şuradaki yükü alayım. Şu, onu konuşamadım. Şuradaki yükü alayım. Abi ona vur. Aynen. Hadi abi. İşte bu. Bitirdik. Abi nerede diğeri? Neredesin? Neredesin sen? Lan? Oğlum. Nerede lan bunlar? Aa burada. İşte bu. Abi hadi artık çıksın lütfen. Supercell. Hadi bakalım. Açıyorum. Açıyorum. Çıkmadı. Abi hadi. Hadi mega kutu. Abi şunların birini yükseltsem mi ya? Şunu yükselteyim.
Şunları yükselttik arkadaşlar. Bali'de yükselttik. Ha, gördüğünüz gibi. Ha, ben burada. Neyse hadi. Açıyorum megayı, mega. Hadi çıktı mı? Çıkma abi, bu ne? Bu kadar şanssız mı lan bu? Yeter ama ya. Abi şuradakini yap yapayım mı diyorum da boş yer abi ne kadar. Abi başlığı şey koyacağım. Dünyanın en şanssız kutu açılımı mı koyayım, ne koyayım, bu nedir ya? Ama abi buradan taşımı da harcayayım mı lan? Abi buradan çıkıyormuş taşlar. Açıyorum lan taşlar. Harbi lan. Abi bu ne? Oha. Çüş ya. Yürü git. Neyse arkadaşlar. Ee, diğer hesaplarımı da yapabilirim belki. İstiyorsanız yorumların altına belirtin dediğim gibi. Hadi arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.